Merhabalar, günaydın. Ben diş hekimi Akın Özdemir. Bugün sizlere diş fırçalama tekniği hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi öncelikle diş macunumuzu genelde nohut ya da bezelye deriz ama göz kararı siz şu şekilde ortalama bu yeterli olacaktır. Bu şekilde alıyoruz. Daha sonra diş macunumuz en fazla aşındırıcı partiküller yeni sıkıldığı zaman olduğu için genelde mine kalınlığı en yüksek olan dişin üst kısmından, yani oklüzal kısmından süpürür tarzda bu şekilde başlıyoruz. Genelde fırça başlığı ortalama iki diş alır. Siz de iki diş alarak her dişi, her iki dişi beş saniye boyunca süpürür tarzda bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Önlere geldik. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Üst kısımları fırçaladık. Şimdi yanak ve dil tarafı var. Burada istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Yanak tarafından başladığımızı varsayar isek fırçayı asla dik tutmuyoruz. Genelde kırk beş derece. Çünkü gördüğünüz zaman şu şekilde göstereyim. Fırçayı dik tuttuğumuz zaman dişin aralarına girmez. Ancak kırk beş derece tuttuğumuz zaman bakın aralara nasıl giriyor. Şimdi yine aynı tarzda süpürür tarzda bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde geldik. Daha sonra arka kısımlar yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Önler ve diğer bölge. Burada ağzınızda yirmilik diş varsa genelde fırça oraya daha zor girdiği için o dişleri ayrı fırçalamanızı öneririm. Daha sonra üst çenede yine aynı şekilde yanak kısmından şu şekilde göstereyim. Yine kırk beş derece tuttuk. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle geldik. Daha sonra iç kısımlar. Böyle bitiriyoruz. Evet, şimdi ağzımızı bu şekilde fırçaladıktan sonra diş ipi ve gargara kullanımı kısmı var. Bu kısımları daha detaylı olarak size anlatacağım. İyi günler.